Arkadaşlar bu video biraz kötü olabilir. Ekran görüntüsü alacağım. Yani ekran görüntüsü derken kendimi bir de göstereceğim bu videoda. Kendim o komşu gibi olacağım. İyi seyirler. Oy ya, elektrik kesildi. Çok kötü oldu. Neyse şu komşuya diyeyim bari, onun da kesilmiştir. Lan sen niye bizim elektriği kesiyorsun? Ya sanki ben kestim. Benim de kesildi. Tamam mı? Bunu al. Benim de kesildi. Ha dur, sana şu olayı anlatacağım. Sen niye bizim şeye camı şey yapıyorsun? Ha? Sen niye bizim camı kirletiyorsun? Ya abi bilerek olmadı. Vallahi bilerek olmadı. Gerçekten bilerek olmadı. Bak evimin kilidi işi olmuştu. Yani evimin anahtarı yanlış almıştım. Açamadım kapıyı. Sizin cam temiz diye orayı bir kirleteyim dedim ufaktan. Geldim böyle. Aa fırlattım. Böyle. Böyle fırlattım geçtim bizim eve. İyi etmiş miyim? He. Bak herkes seni gördü. Ünlü oldun ha. Lan ünlülükle ne alakası var? Sana şuradan bak. Bir tane tokat çakarım. Böyle şak diye. Ağzına vuruyorum ha. Bir daha atmayacağım. Ya tamam da senin şu elektrikler kesildi mi? Yani benim kesildi de. Sana sordum kesilmiş midir? Ya benim de elektrikler kesildi ya. Ama senin de iyi ki de kesilmiş elektriği. Ya ama ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun bak. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Heceleme oğlum. Tamam anladık. Allah Allah. Sen ne ayıp ediyorsun? Yani bizim şeye çıkmak kolay. Ay yani biliyorsun bizim şeye çıkmayı. Yani bizim o cama çıkmayı biliyorsun. Sonra laf. Yok öyle. Bir daha da gözükme gözüme. Yürü. He neyse hacı onu bırak da. Ben elektriği tamir edeceğim. Benim babam bir de Turkcell kurucusu olduğu için o elektriği tamir etmeyi bana öğretmişti.
Ya he he öğret öğret. He he. Atıyorsun kafanı. He öğret. He öğret. Benim babamda cumhuriyet var. Yani. Benim babam da bana sana laf atmayı öğretti. Oo, girdi gibi. Neyse. Onu boş ver de. Aklıma bir şey geliyor ya. Ha, tamam. Bana biraz borç para versene ya. Yok ya. Neyse ben tamir etmeye gidiyorum. Bana bak. Neyse ben tamir edeyim. Evet tamir edelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay, evet şu kabloyu şuraya. Şunu şuraya. Ha. Evet. Böyle bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bay bay. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Ne? Bana bir şey. Uy, tamam. Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Ki doğmuş şey ki de sana hani beddua ettim. <laughs> Lan senin bedduanı var ya. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.